Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Bugün e, <coughs> Pokemon Fire Red'in e, başka bölümüne daha fuck you. Yanlış şey. Başka bölümüne daha karşınızdayız arkadaşlar. Öncelikle bu bölümde ne yapacağız? Derken biraz oyun kastı. Neden kastı? Çünkü şu E S C tuşuna falan basıyorum da bir dakika. Şimdi e, yapmamız gereken şey öncelikle şu Misty'ye gitmek de Misty neredeydi ya? Misty'yi kaybettim, iyi mi? Misty? Şş, Misty. Şş, kız. Oyun kendine geldi sonunda, kasıyordu başta bir. Şöyle bir. Hah, bu. Tamam. Bununla savaştık, bununla savaştık, bununla savaştık. Misty. Gel buraya. İyi de ağzıma ettin yani. Pikachu. Double team atsın ya. Orada Mega Kick. Hiçbir etkisi olmadı. Thunder Shock. Of. Pikachu gitti. Pidgey. Pidgey'de gaz atsın, etki ediyor. Hayır, Pidgey de gitti. Şimdi sırada Magikarp var. But nothing happened. <laughs> Bu da gitti. Zaten onun gitmesi normaldi de. Ember. <clears throat> Bu çok güçlü işte ya. Metal Claw atarsam hiçbir etkisi olmuyor. Oh man. Gene yenemedim. Çünkü hiç su, hani su Pokemon'larına karşı savaşacak Pokemon'um yok. Bir dakika. Revive. Pikachu revive yapalım. Oradan Pikachu'yu sahneye çıkaralım. Bekleyelim. Star Piece. Tamam şimdi. Shit. Gene kaybettik. Gene kaybettik. Fuck your ass. Gidiyorum ben. Tekrar derim. Su Pokemon'larına karşı savaşacak Pokemon'um yok ki. Yani Pikachu var ama Pikachu da o kadar güçlenmedi.
Pokemon diyelim. Charmeleon diyelim. Water Pulse atıyor bir tane. Gidiyorum ben zaten. Ember diyelim. Is not very effective. Mega Punch. Hı. Metal Claw. Bu hiç etki etmiyor. O zaman Scratch. Scratch biraz etki ediyor. Fuck your ass. Şaka mı ya? Fuck your ass. It's super effective de iyi de damage yiyor Pikachu. Pidgey ile biraz halletmeye çalışalım. Sand attack atalım, kafası karışsın. Atamadan gidiyor ki. Birazdan bari bir şey yapsın. Bu da öyle. Çat diye gidecek. Aynen öyle. Tekrar gitti. Hay Magikarp, ne sıkıcı Pokemon'sun. Seni kastırmaya o kadar üşeniyorum ki. İyi hadi hadi. Bayıldım. <clears throat> Ah, şimdi. O zaman ben Pokemon'ları kastırıp geleyim. Evet arkadaşlar, ee, geri döndüm. Şimdi. <clears throat> Ya gene başaramayacak gibi hissediyorum ama hadi deneyelim. Ne mis-, bir Misty'dir gidiyor ya. İki. İlk Staryu tamam. Hadi bakalım. Thunder Show. Şuna bak ya, ne demek. İki de gitti. Tamam, bu kolay. Şimdi Rattata ka- yakaladım bir tane. Deneyelim bakalım Rattata'yı. En azından quick attack deneyelim. Böyle bir tane vurduk birazcık. Sonra öldü. Güzel. Şimdi P G çıkaralım ortaya. Kastı oyunu. P G Gastos'un. Ölme ya. Ö- kırk beş deme içecek misin? yedi. Yavaş yavaş kasa kasa yedi. Şimdi Charmander'ı çıkaralım. Charmeleon daha doğrusu. <clears throat> Mega Punch. Oo, iyi damage vurdu. Bir tane daha vuralım ondan be. Oh, bitch! That's what you get, bitch! <laughs> <laughs> Suck my. iki bin yüz kazandım. otuz level'a kadar bütün Pokemon'lar bana itaat edecekmiş. Şu ya Pokemon'lar benim hareketlerim olmadan bir şeyler yapmayacakmış. otuz level'dan sonra kontrol edemeyebilirmişiz. İyiymiş. Güzel. Şimdi <clears throat> burayı hallettiğimizde Aaaa! Utku! Oğlum hiç Pokemon'da da canı yok. Bir de oha dört tane de Pidgeotto. Oha Pidgey geliştirmiş. Yalnız bir Mega Punch'ıma gider mi o? Gitmedi mi o? Üzüldüm. Oh. Pardon arkadaşlar. No. O kafanı ye bunu. Kafanı ye bunu. Bunu kafana ye. Fuck your ass. Charmalon'u çıkarttırmayın lan bana. Yandın oğlum. Çok güzel. No. <coughs> Squirtle hala Squirtle duruyor ya. Yazık. Withdraw. Bir tane Mega Punch geçirdim. Boom. Öldü. Aa, çok güzel damage verdi. <coughs> Çünkü suya karşı ateş. Ya onu bir değiş. Fuck you. Magikarp'ımız var. Abra da. Abra da yalan oldu lan. Hiçbir şey yapamadan gitti. Rattata mı? Bırak ya. Bir Mega Punch'ıma yalan olacak. Ben dedim. Ne oldu Utku? Öperler. Yeah, thank you Utku. Smell ya. Sonunda binanın içinden geçip teleportlayıp görmez olduk. Güzel. Şimdi Pokemon'larımızı iyileştirelim. <coughs> Ve devam edelim. Uzun bölüm çekelim. Yay! Fuck your ass. İyi tamam olur. Bana uyar. Bak geçimi yakarız alayını. Alayını yakarız ya. Ya da biraz Pikachu gelişsin bakalım. Direkt çat diye indiriyoruz zaten. Fucking no. Pikachu da kızmış. Normalde Pikachu kız mı? Hayır, bunu bilmeden yaşa yaşadığıma inanamıyorum. Gerçekten böyle miydi? Hayır, olamaz. Pikachu kız. Harbiden şu an dalga geçmiyorum. Bunu bilmiyordum. Metapod'dan önce kendini güçlendirsin. Benim de oyunum kas. Pokemon kasıyor ya. Arkada render olduğu için.
Neyse hadi bakalım. Şu bug catcher'ı yenerim de. Sonra videoya bir ara vereyim. Charmeleon'la hızlı hızlı yenelim. Bir, bir tek atalım. Hadi. Şimdi kasma geçti. Hadi birazcık da. P C. P C alın oldu. on dokuz level oldu Pikachu'da, öyle şey değil yani. İyi yani. O değiş. O iş elektrik etkili değil. O zaman bir tane tekme geçirelim. <laughs> Bu gayet etkili oldu. It's super effective. Buna da punch geçirelim. Ayrılsın dalları. Güzel. Kaç kişi var? Hepsiyle kapışırız ya. Problem yok. Youngster'mış, şuymuş, buymuş. Hepsi yalan. Bir tane Mega Kick'e giderler. Onu da yapabilirsin. Oh no. Quick attack. Bu da yok. Ne böyle öldürürüm zorlasam. Thunder Shock. <gasps> Sen de tak da şey olmasını sağlıyor. Al işte. Harcadı lan. Önce işte sonra ağzımıza veriyor. What the fuck? altı yedi kere istemek de olmaz ya. Bir tane vursam ölecek. What the fuck? Şaka değil mi bu? Ulan başlarım lan. Charmeleon al. Boom. Al işte. Ember yapacaksınız illa bunu. Lan. Oğlum. Bu bütün tipi temizleyecek lan. Hah. Bütün tipi temizleyecekti ya. Gel Magikarp ya. X P kazanır mı Magikarp? Aa işte X P kazanmıyor. Bunu X P nasıl kazandırılır? Göster onu, ben bir geliştireyim. Geliştirince çok efsane Pokemon oluyor. Nidoran. P G'yi güçlendirelim bakalım. Bir level sonra şey olacak biliyorum ben. Level atlayacak. Pokemon değiştirelim ama yani. O Charmeleon. Bu da Nidoran'ın şeyi, erkek versiyonu galiba. Ve son olarak bu adamı yenelim. İleride biri daha varmış. Ben beşinci numarayım. Yoruldum mu diyor. Kim, ben mi yorulacağım ya? Ben ha?
O da yensin de bir zahmet yani. Ye, bir zahmet. Ama Charmander çıkarttığım zaman olay... Oha, altı level sonra Charizard'a dönüşüyor. Yeah, Nugget. Nugget. Nugget verdi, kapışıyor bende. Hadi ya, ama uğraşamayacağım Ekos'u falan. Rattata halletsin onlar. Halledemeyebilir yalnız. Zubat'ı halledemez. Quick attack. Gerçi halledecek ha. <laughs> Confused oldu ama hallettik. Rattata halletti lan. Allah Allah. What the hell? Git ya. Hı. Her gören de saldırmasın ya. Aa, gerek yok. Sanırım bu bölüm biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Uzun dedim ama. Kısa tutmak zorundayım çünkü şu kasmaya gelin yani. Render yaparken bu kadar eski bir oyun bile oynanamıyor maalesef. Pokemon on beş F P S alınca kendine küstü. Camper şeyini de yendik arkadaşlar. Oh camper camper. O zaman arkadaşlar bölümü burada bitirelim. Ee, videoyu subscribe'lamayı fail. Ah, oraya bir gidip bakmam lazım benim. Videoyu değil, kanalımı subscribe'lamayı, videoyu likelamayı unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar bize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.